Bu uydularda kanal taşımak için kanal düzenleme bölümüne gelip kumandamızdan iki tuşuna basıp taşımak istediğimiz kanal üzerine gelip OK tuşuna basıyoruz ve taşımak istediğimiz kanal numarasına gelip tekrar OK tuşuna basıyoruz. Kanal taşıması bu şekilde oluyor. Kanal silmek için ise kumandamızın bir tuşuna basıyoruz ve silmek istediğimiz kanal üzerine gelip OK tuşuna basıyoruz. Menü ya da Exit tuşlarından birine bastığımız zaman kaydetmek ister misiniz bir bölümü çıkıyor ve orayı tamam diyoruz. Ve kanal silmesi bu şekilde. Bu işlem radyo kanalları için de geçerli. Buradan tüm, tüm kanalları silebiliyoruz. Burası her zaman için bin seksen p olması lazım. Yoksa televizyonumuza tam H D görüntü gelmez. Buradan sonraki menüler ise tüplü televizyonlar için geçerlidir. Anten ayarlarımızın daima bu şekilde olması lazım. Bu menüde ise eğer çanak antenimizde DiSEqC kullanıyorsak burayı bir, iki, üç ya da dört hangi girişe bağlıysa uydumuz o bölümü seçiyoruz. Eğer direkt çanaktan alıyorsak yayını ayarlarımızın bu şekilde olması lazım. Bu bölüm motorlu çanaklar için geçerlidir.
Frekans eklemek için yeşil tuşa basıp TürkSat'ın şebeke arama frekansını giriyoruz. on iki bin üç yüz seksen. Burası V olmalı. yirmi yedi bin beş yüz ve kaydediyoruz. Kanal taratmak için ise yazdığımız frekans üzerine gelip kumandamızdan mavi tuşa basıyoruz ve N I T aramayı evet seçip bu frekans üzerinden TürkSat üzerindeki tüm kanalları taratabiliyoruz. Kanal taraması bu şekilde. Benim uydum çanağa bağlı olmadığı için tarama yapmıyor. Burası T K G S güncelleme bölümü. Bu bölümde bu bölümü bu bölümü otomatik olarak ayarlarsak bizim kanal taşıma veya silme yetkimizi ortadan kaldırıyor. Burayı kapalı yaptığımızda kanal taşıyıp silebiliyoruz ve kendi listemizi oluşturabiliyoruz. Burası otomatik olduğu takdirde kanal silemiyoruz ve kanal taşıyamıyoruz. Her şeyi T K G S uygulaması yapıyor ve sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ve kanal sıralamasını kendi otomatik yapıyor. Hava durumu uygulaması da bu şekilde. YouTube gayet seri çalışıyor. Herhangi bir videoyu açıp dene-, denemek için göstereceğim şimdi.
Şu maymunu, bak şu maymunu susturacak mısın yoksa gerçekten Mersin'e gelirsem basarım. Dünkü videoda beş bin beş yüz tane yorum var.
Olamaz, dönüşme makinesi bozuldu. Tepegöz çabuk çık oradan, patlayabilir.
Tamam çık.
Yazılım güncellemesi flash disk üzerinden yapılabiliyor ve online güncelleme olarak da yapılabiliyor internet üzerinden. Buradan flash diskimize yedekleyebiliriz yazılımımızı. Ben, benim yazılım güncel olduğu için yazılım güncellemiyor. Wi-Fi aygıtımızı taktığımızda Wi-Fi'mizi kumandamızın yeşil tuşuna basarak ağları aratıyoruz. Ve bu bölümden şifre bölümüne gelip şifremizi girip bağlan dediğimiz takdirde internetimize bağlanıyor. Bu bölümde flash disk üzerinde olan dosya, video, müzik, resim gibi dosyaları göstermesi için anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiklerinizi yorum bölümünden sorabilirsiniz.